Maske takıyoruz.
Kaderimiz böyledir hocam. Çok memnunum.
Evet. Allah hayırlı işler versin.
Bütün dünyayı etkilemeye devam eden pandemiyi frenlemeye ve sona erdirmeye yönelik çalışmalar sürüyor. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi doğrultusunda 81 ilde pandemi denetimleri yapıldı.
Takıyor mu? İnşallah Covid'i yeneceğiz, değil mi? Salgını yeneceğiz. Bütün vakaları azaltacağız hep beraber. İnşallah. İnşallah. Biz mesafeye uyacağız, maske takacağız. Allah hayırlı işler versin.
İlimizdeki denetim, Vali Osman Hacıbektaşoğlu'nun ve diğer yetkililerin katılımıyla Helvacılar Çarşısı'nda gerçekleştirildi.
İnşallah hep beraber Covid'i yeneceğiz. İnşallah. İnşallah azaltırız. Şimdi bu pandemi kontrolü beraber birbirini paylaşalım. İnşallah yeneceğiz bunu hep beraber. Kuralları uyarak, uygulayarak, uygulatarak.
Esnaf ve vatandaşlarla görüşen Vali Hacıbektaşoğlu, pandeminin yıkıcı etkilerini anlatarak maske takma ve sosyal mesafeye uyma konularında vatandaşları uyardı.
Bugün yine Siirt'te pandemi salgın tedbirlerine uyulup uyulmadığını kontrol etmek için bütün arkadaşlarımızla beraber Emniyet Müdürlüğümüz, İl Jandarma Komutanlığımız, Sağlık Müdürlüğümüz, Ticaret Sanayi Odası, Vefa Sosyal Destek Grupları, bütün kamu kurum kuruluşları hem Siirt merkezde hem bütün ilçelerimizde karayollarında, trafikte, şehir içinde, şehir dışında denetimler gerçekleştiriliyor. Tabii bu denetimler sürekli yapılacak. Bu denetimler hükümetimizin, bakanlığımızın almış olduğu kararlar ve yayınlanan genelgeler doğrultusunda sürekli yapılacak ve hayatın yaşandığı, aktığı her yerde bu denetimler devam edecek. Tabii biz daha önce de sizlerle paylaşmıştık. Biz Siirt olarak belli bir seyirde devam ediyor. Bizim tabii hayatın Haziran'ın başından itibaren hayatın normalleşmesiyle beraber vakalarda bir artış gözlemlenmişti. Ama çok şükür bayram öncesi, bayram sonrası bu seyirde bir yatay seyir devam ediyor. Ve biz bütün toplum, bütün vatandaşlarımız, bütün toplum kesimleri burada tabii ki başta sağlık teşkilatımız hem Vakaların tespiti, hem tedavisi, filyasyon çalışmaları, karantina kararlarının alınması, bu çalışmalar devam ederken yine aynı zamanda denetimde başta Emniyet Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız, bütün kurumların katılımıyla bu denetimleri devam ettirerek biz bu seyri, yani bütün vatan belediyelerimiz mesela şu anda yoğun olarak belediyelerimizde denetim yapıyor. Bu vaka seyrini aşağıya doğru düşürmek zorundayız. Burada bütün vatandaşlarımızdan duyarlılık istiyoruz. Toplum kesimlerinden duyarlılık istiyoruz. Biz bunu yenebiliriz. Biz bu virüsü yok edebiliriz. Bunun çok temel kurallara uyarak bunu yapabiliriz. En önemli silahımız temizlik, maske, mesafe. Bunu kendi hayatımızda, kendi evimizde, kendi iş yerlerimizde, ister kamu olsun, ister özel olsun, ister esnaf olsun, ister tüccar olsun, ister pazar esnafı olsun, ister fabrika olsun, ister otobüs olsun, ister taksi olsun. Her yerde bu tedbirleri uygularsak, ki uyguluyoruz, uygulayacağız. Biz bu bulaşmayı engelleyebiliriz ve biz bu bulaşmayı engellersek günden güne vakaların aşağıya düştüğünü hep beraber görürüz. Yani biz bütün toplum olarak hep beraber burada tüm devlet kurumları, yerel yönetimler, özel sektör, esnafımız, tüccarımız, bütün kamu görevlileri hep beraber, bütün vatandaşlarımız bu konunun farkına varmamız lazım ve inşallah okullar açılmadan biz bu vakaları çok çok daha aşağılara, çok çok daha aşağılara düşürmemiz lazım ve bu virüs ortadan kalkana kadar bu tedbirleri gevşetmeden devam ettirmemiz lazım. Yani bunlar bir anlık, bir günlük, birkaç günlük yapılacak denetimlerle olabilecek şeyler değil. Esasında bizim bu tüm denetim ekiplerimiz aslında bu denetimler bilgilendirmek, farkındalığı oluşturmak, farkındalığı ayakta tutmak için uyarmak, ikaz etmek, birbirimizi ikaz etmek için esasında yaptığımız şeylerdir. Burada hiçbir zaman işte bu cezayla olmaz. Yani bu işte ceza tutanağı yazdık işte bu değil. Bu topyekün bütün toplumun, bütün hep beraber yapacağımız bir şeydir. Ben buradan tekrar bütün bu tedbirlere Biz şimdi Siirt'in en kalabalık yerlerinden işte Helvacılar Çarşısı'ndayız. Şimdi hep beraber bakıyoruz. Şu anda görüşümüzde olan herkes maske takıyor. Bu çok sevindirici bir şey. Bazen yoğunluktan dolayı belki mesafe kurallarına uyamadığımız yerler oluyor. Burada özellikle dikkat etmemiz lazım. İş yerlerinde esnafımız, sokaklarda polisimiz, zabıtamız, denetim ekipleri ama herkes bir denetim ekibi, herkes bir denetçi, herkes birbirini denetleyecek. Yani burada ben kurallara uyan tüm herkese teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Yani bunu isteyelim, bunu yapalım. Burada yine bütün kurumlarımıza, sağlık teşkilatımıza, polis teşkilatımıza, jandarmamıza, Vefa Sosyal Destek Gruplarına, Milli Eğitim Müdürlüğümüze, bütün Kızılay'ımıza, bütün sivil toplum örgütlerine, Ticaret Sanayi Odası'na, bütün üyelerine, bu kurallara riayet eden, bu tedbirlerin alınmasında, geliştirilmesinde yardım eden bütün kurum kuruluşlara, bütün insanlara, bütün personelimize çok teşekkür ediyorum. Sizler basın bu konuda çok önemli bir fonksiyon görüyorsunuz. Bu konuda yapılan tüm çalışmaları, motivasyonu, bizim motivasyonumuzu sağlamamızda bize yardımcı oluyorsunuz. Burada alınan vatandaşın direkt doğrudan bilgilendirilmesinde, alınan kararların duyurulmasında bize yardımcı oluyorsunuz. Ve sahada olan eksikliklerin aktarılmasında bize yardımcı oluyorsunuz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Çok takibinizi lütfen devam ettirin. Nerede bir eksik olursa. Çünkü biz kararlıyız. Biz bu virüsü yeneceğiz. Biz bu virüsü Siirt'ten söküp atacağız. El birliğiyle inşallah. Allah yardımcımız olsun. Bütün Siirt halkına buradan selam ediyoruz. Allah var etsin. Sağ ol amca, sağ ol. Sağ ol amca. Nasılsın, iyi misin? Sıhhatin nasıl? Maskeni takıyorsun değil mi?